Hepimiz döneri çok severiz değil mi? Soslu olsun, sossuz olsun, normal olsun, dürüm olsun falan, ekmek arası olsun çok severiz.
Sucuktan domuz, dönerden at eti çıktı.
Bugün arkadaşlar bu dönercide çalışarak o döneri nasıl hazırlayacağız ve nasıl satacağız bunu deneyimleyeceğiz. Prensesler ve prensler, videoma hoş geldiniz. Bugün ne oynayacağız? Dönercilik. Dönercilik ne oluyor lan? Bugün dönercide çalışacağız arkadaşlar. Bakalım nasıl döner yapacağız ve nasıl satacağız? Müşterileri memnun edebilir miyiz, edemez miyiz? Buna bakacağız. Hepimiz döneri çok seviyoruz. O zaman arkadaşlar oyunumuza geçelim. Bu arada arkadaşlar oyunumuz Türk yapımı ve çok güzel olduğunu düşünüyorum. Bakın şurada da zaten döneri asmışız. Yanında ketçap, mayonez. Şurada da lavaş, artık bilmem bir şeyler var. Bakalım o zaman oyunumuza geçelim. Bu iş teklifi oldukça ani oldu. Gece dönercisi olarak çalışmak. Yani gece çalışıyoruz arkadaşlar. Gece dönercisiyiz. Kulağa garip geliyor ama iş arıyordum. Ve tam da o sırada karşıma çıktı. Dükkanın sahibi önceki çalışanın aniden işi bırakıp kaybolduğunu söylüyor.
Yok ya.
Aceleyle birilerine ihtiyaçları vardı. Ben de işi kabul ettim.
Yok ya.
Burada çalışmak kolay olmalı diye düşündüm. Yani dışarıdan bakınca ne kadar zor olabilir dersiniz her işe de ama işin içine girince çok zor oluyor arkadaşlar. Siparişleri al, dönerleri hazırla, günü kapat. Ama yine de önceki çalışanın aniden ortadan kaybolması beni düşündürüyor. Burada neler olup bittiğini bilmiyorum ama gece uzun olacak gibi görünüyor. Bu arada paranormal olay da olacak diye düşünüyorum.
Yok ya.
Yani biraz da korku tarzında bir oyunumuz herhalde. O zaman birinci gün. Evet, dükkanda direkt başladık. O ne lan?
Merhabalar.
Müşteri mi geldi şimdi? Ne? Bardak, bardak, buzdolabı, cips, kola, gazoz, cips. Tamam. Burada da döküp verecek şey, içecekler var. O çalışıyor mu bilmiyorum. Tarif kitabı. Tarif kitabımıza bakalım. Müşteri bekliyor. Biz tarif kitabına bakalım. Bugün ilk önce işte e, kahve yapmak için bardağı alıp oraya koyuyormuşsunuz. Sonra kahve veriyormuş. Marulu alıp bıçakla kesince e, şey oluyormuş. Domates alıp kesin. Sonra lavaş, e, döner koyuyoruz. Domates, marul. Müşteri farklı şey istediklerinde bunun kendileri söylüyorlar ve bu da kasa ekranında görünüyor. Tamam. E S C kapat. Burada bıçak var. Buyurun. Merhaba, kolay gelsin. Sağ ol. Tipe bak ya. <laughs> Merhaba, bir döner ve bir kola alabilir miyim? Tabii ki de alabilirsin. Hemen şöyle ben bıçağımı alayım. Şöyle normal döner kola. Tamam. Nasıl nasıl keseceğiz? Döner kesmeyi bilmiyoruz agam. Önce lavaş alacağız herhalde. Lavaşı nereye koyacağız? Tezgahımız burası mı? Tamam, tezgahımıza koyduk lavaşımızı. Bıçak al. Bıçak sınırsız alabiliyor muyuz? Nasıl keseceğiz ki? Bıçağı oraya koyduk. Et al. Bıçak az kalsın kafasına giriyordu bunun ya. Eti koyduk. Lavaş. Normal bir de bir tane domates keselim şöyle hayrına. Orası, orada mı keseceğiz? Burada mı keseceğiz? Ver şunu. Tamam. Başka kesilmiyor mu? Üründen tasarruf yapmamız lazım. Yoksa kazanamayız. Marul lazım bize. Marul. Marulumuz nerede? Marulumuz nerede? Ses geldi. Ketçap. Şeyimiz nerede kanka bizim? Dur. Şuradan bir kolamızı alalım. Marul bulamadım ben. Allah, düşürdük. Kolayı lavaşın içine mi düreceğim? Niye öyle yaptım ki? Marulumuz yok. Ha, şuradaymış marul. Pardon. Şöyle bir tane dilim koyduk. Lan o şey kendi kendine gidiyor. Bunu nasıl düreceğiz?
Heh, şöyle yapınca oraya basmak lazımmış. Tamam tamam, dönerimiz hazır. Dönerimiz hazır. Al bakalım. Kolayı da ver. Ver kolayı. Lan dürüm düştü yere. Bunu nasıl vereceğiz? Ya Allah kahretmesin ya. Dışarı çıkamıyoruz ki şimdi. Bir dönerimiz gitti ya. Allah kahretmesin. Allah kahretmesin. Bir dönerimiz boşa gitti arkadaşlar. Tamam, ver şunu. Koy şunu şuraya. Al şuradan bir parça et. Tamam, bir dönerimiz boşa gitti ama yapacak bir şey yok artık. İlk günden zarara girdik. Tarif tamamla işte usta. Şükürler olsun. Yapabildik. Şimdi bunu müşteriye nasıl vereceğiz? Kanka nasıl vereceğim şimdi? Bırak fırlat. Bırak fırlat var. E, ketçap mayonez atmadık. Ketçap mayonez atalım biraz. Mayonez de atalım. Ketçap dökülüyor. Ben bunu nasıl vereceğim? Aldı mı lan? Dürüm nerede? Dürümü çaldı. Hadi ne olur. Bu, bak bu sefer ketçap mayonez atmıyorum. Ah! Oo! <laughs> Türk parası verdi. Teşekkürler, üstü kalsın. Sağ ol reis. O kadar dürümden sonra tabii ki de üstü kalacak. Evet. Malzeme getirelim biz. Lavaşımız yok. Şuradan ver lavaşları. Lavaşları ver baba. Ne oluyor lan? Kapı açılıyor bir yerde. Oğlum bu tip ne lan? Hoş geldin dayı. Bir kahve alabilir miyim? Uzun bir gece olacak gibi. Tabii ki de hemen hemen en sevdiğim. Heh. Şu kapağını da alalım. Umarım kahveniz beni biraz ısıtır. Isıtır ısıtır. Teşekkürler. Ver bakayım. Bizim fiyat listemiz yok mu lan? Herkes kendi kafasına göre para mı veriyor? Dur, malzeme getiriyorduk. Malzememiz yok. Teyze geldi. Hoş geldin teyze, hoş geldin. İyi geceler, iyi geceler. üç tane bira alabilir miyim? <laughs> Tabii teyze, bu gece uzun olacak he o zaman. Tamam. Neyse, belki sadece bira içmem gerekiyordu. Tamam. Tamam, anladım ben seni. Teyzem iyisin ha. Teşekkürler, rica ederim. Hadi hayırlı akşamlar. İyi geceler. Sana gün yeni başlıyor tabii de. Dur, lavaş getiriyorduk, lavaş. Oğlum döner almaya gelin lan. Dönerci burası, gece dönerci. Hoş geldin teyze, geri gelmişsin. İyi geceler. Geceleri bu mahallede yürümek biraz huzur verici değil mi? Oo, çok çok huzur veriyor, çok. Herkes uyuyor ama senin gibiler uyanık. Benim gibiler ekmek peşindeyiz. Ekmek parası. Belki de bu saatlerde dünyanın gerçek yüzü ortaya çıkıyordur. Ne demek istiyorsun teyze şimdi? Olabilir. Kötülükler falan. Marulsuz ve mayonezsiz bir döner alabilir miyim? Oo teyzem, tam yerindesin. Bak bu döneri ye, on yaş gençleşirsin, ben sana söyleyeyim. Marulsuz, ketçapsız, tamam, ketçapsız işlemişti. İçecek içmiyor musun teyze yanına? Ayran. Tamam, sosların hiçbirini koymayacağım. Ya Allah belanı versin. Allah belanı versin. Bir şey demiyorum. Koy buraya bir tane, hemen hızlıca yeniden yapalım. Marulsuz istemişti ama biz yanlışlıkla kafa gitti işte, kafa. Gel bakalım domates. Teyzem birazcık beklettim ama kusura bakmayasın. Şöyle hemen dürümün hemen hazır oluyor. Hemen hazır oluyor. Tam üstünden şöyle dökeceğim. Bak. Hop.
Hop. Senden önceki çalışan daha iyi döner yapıyordu. Tık tık tık. Oradan ye o zaman ya. Gece gece gelip moralim bozuyorsun. Senin için dört tane dürümü heba ettim ya. Bıraktı. Oysa ki burada çalışmak için çok çaba sarf etmişti. E parayı buldu belki, gitti. Allah Allah. Yarım saat seninle dedikodu mu yapacağım? Bak döner orada duruyor ya. Allah'ım ya Rabbi. Neyimiz eksik, getirelim domates domates. Geldi biri. Merhaba. Merhaba hanımefendi. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Bak bak.
En taze dönerci, en temiz, en hijyene uygun dönere hoş geldiniz.
Aynen aynen, neler yapıyor.
İki cips ve iki kola alabilir miyim? Ben sana döner hazırlayacaktım. Sen niye şey yaptın ki, anlamadım ya. Cipsler niye dondurucuda duruyor şu an? Dur bir tane daha veriyorum ya. Az kalsın dolandırılıyorduk arkadaşlar. Ya gir şu dolaba. İki cips, iki kola. Cips kola yapacaksınız ha. Gecenin bu saatinde. Teşekkürler, rica ederim. altmış lira. Bu saatte film izlerken cips ve kola iyi gidiyor. Evet, ben de film izlerken cips çok severim. Baharatlı cips özellikle. Hayırlı akşamlar. Yine gelin bekleriz. Dolabı kapat. Lavaş getir. Evet, buyurun buyurun buyurun. En taze ve en leziz dönerci burası. yedi yirmi dört açıktır. Aç kalma derdiniz asla olmaz. Bir şey ötüyor.
İkinci gün.
Merhaba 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 dayı, hoş geldin. Merhaba, full bir döner ve soda alabilir miyim? Full bir döner tabii ki de. O benim işim. Full bir döner benim işim. Siz yeter ki döner isteyin. Şöyle görüyorsunuz, en taze taze marul şimdi geldi. Do- dolaba koydum. Siz geldiniz, ben çıkardım öyle. Lan pardon pardon pardon. Bir şey olmaz ya, biz yerimizi ıslak mendille siliyoruz sürekli. Yani sıkıntı yok. Yerimiz şu an o kadar temiz ki benim elim daha kirlidir yani yerden. Yani merak etmeyin. Soda istemiştiniz değil mi? Tamam, hemen soda getireceğim. Ah, full döner. Ketçap mayonez istiyor muydu? Tamam. Şöyle dökülme. Şöyle ayakta dur. Tamam. Tamamdır. Tamam. Tamam. Full döner. Ne istemedi mi? Döner verdik. E, e dedi. Nerede soda? Gazoz, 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 kola. Aa, dolapta sodamız yok. Allah. Domates, mayonez, marul, lavaş, kola. Biraz soda. Ha, gazoz olarak geçiyormuş. Heh. Daha yavaş olamazdınız herhalde. Hasbiyallah.
Hasbinallah. Bak şimdi boruya vuracağım şimdi bak.
Gelmişsin yetmiş yaşına geliyorsun, bana laf atıyorsun ya. Boş yapma dayı ya. Saygı gösteriyoruz. Ne oluyor lan, arkada kapı açılıyor. Hanımefendi merhaba, hoş geldiniz. Bir an ödümü kopardınız. Buyurun, ne isterdiniz? Sadece bira istiyorum. bir, iki, üç, dört tane bira. Senin okuduğun mektebin.
Senin okuduğun mektebin.
Kırmızı yok muydu? Neyse, bir dahaki sefer kırmızı verirsin. Kolay gelsin. Kırmızı yok kardeşim, burası tekel bayi değil. Git lan. Şu ileride tekel bayi var, oradan al beğenmediysen. Allah Allah. Gece gece beni ne uğraştırıyor ya? Bunları şöyle dizelim dolaba. Hemen geldim, hemen geldim, geldim, geldim. Buyurun, buyurun hanımefendi, hoş geldiniz. Merhabalar, merhabalar. Selam, full döner ala alayım. Dün birkaç sokak ileride bir adamı bira şişesiyle vurarak öldürmüşler. Bunu duymuş muydun? Allah Allah, dün biri bizden bira aldı ama bilmiyorum. Yani yok, ananı avradını.
Oğlum sen ne ayaksın lan, o ne? Ödüm koptu. Bizim depoya doğru biri koştu ama artık hayırlısı arkadaşlar. Şöyle domatesimizi alalım, koy bunu. Full döner istemişti. Tamam, hazır döneriniz. Alın bakalım. Bir de kola istiyorsunuz. Tamam. Hemen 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 şöyle hanımefendiye en soğuk koladan şöyle geceleri dışarıda olmak beni çok rahatsız ediyor. Neyse teşekkür ederim. Niye rahatsız ediyor anlamadım. Tamam. Buzdolabının kapısını kapatalım. Evet buyurun buyurun buyurun. Buyurun beyefendi. Ödüm koptu bir an. Teyze iyi akşamlar. Bir kahve alabilir miyim? Ne oldu teyze, uyku tutmadı herhalde gece gece. Enişteyle kavga mı ettin? Problem nedir? Anlat dinleyelim derdi. Dert dinlemek bedava. Ah. Başka ne istiyorsun? Kola. Abi kolayı kime götürüyorsun? Enişte mi istedi kola? Ya bıraksın şekeri ya. Şeker bu yaştan sonra zaten sağlığa zararlı. Tamam. Sağ ol, görüşürüz. Evet buyurun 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 beyefendi, buyurun buyurun. Yorulmuşsunuzdur araba sürerken, buyurun. Bir döner vereyim. Allah belanı versin, ödüm koptu. Bu ne lan? Bir tane kahve alabilir miyim? Şu tipe bak oğlum. Allah Allah. Oğlum o bir şey yapmaz değil mi? Şu an gerilmeye başladım. Ah, sabah radyoda tuhaf bir haber duydum. Şehirde bir yerlerde garip bir ses kaydedilmiş. İnsanlar ne olduğunu bilmiyor ama herkes korkmuş. Bu düşündükçe ürperiyorum. Bu saatte o zaman gezme, evine git. Neyse kolay gelsin, seni tutmayayım. Aynen. Hadi git bakayım sen de evine. Bu saatte zaten niye çıkıyorsun ki? Ben niye tek başıma çalışıyorum? Niye tek başıma dönerciyim? Gün sonu. Vardiya bitiyor. Tamam. Üçüncü günümüz. Evet. Merhaba beyefendi, hoş geldiniz. Ne kadar yakışıklısınız. Full bir döner yanında da üç tane bira alabilir miyim? Sizin mideniz zevkinize ben. Size demedim ya, size demedim. Şarkı söylüyorum da. Ver şöyle koy. Domates al. Şöyle koy. Ah, domates dışarıda kaldı. Domates dışarıda kaldı. Çaktırma çaktırma. Bu domates burada vardı zaten. O domates vardı orada. Orada vardı o domates. Çaktırmayın. İstemedi. Ne istiyor? Ketçap and döner white ketçap and... Bu dayı bizi yoracak gibi ya. Bu dayı bizi yoracak gibi. Şimdi verelim şöyle, domatesi verdik. Marulu koy baba. Koy baba marulu. Tamam. Döner white ketchup and mayonnaise. White ne demek? Var mı yok mu? Bilmiyorum. White, white. Lan lan lan. Bütün ketçapı döktük ya. Lan bunun yeri burası değil. Şurası. Tamam. Buyurun beyefendi. Tamam, döneri verdik. Adama birasını verelim. Al bakalım. Al bakalım. Al bakalım. Bugün gerçekten uzun bir gündü. Bazı şeyler daha zorlaşıyor sanki, neyse biralarla biraz rahatlayayım. Tamam tamam. Hadi. Gece gece bütün ayyaşlar bizi buluyor ya. İçmeyin kardeşim, içmeyin. Sağlığa zararlı. İçmeyin. Şunu da şuraya koyayım da burada hazır dursun. Teyze ödümü kopardın ya. Bana kahve, iki tane cips ve yanında iki tane bira ver. Tamam. Tamam teyzem, niye bu kadar agresifsin ben anlamadım. Niye bu kadar agresif oldum ben hiç anlamadım yani. Ne istedi? İki bira, iki cips, bir kahve. Tamam.
Hemen kahven hazır oluyor. Sıcak sıcak. Ben sana cipsini vereyim. Al teyzem, afiyet olsun. Teşekkürler. Ver bakayım parayı. Tamam, hadi görüşürüz. Oğlum döner satamıyoruz lan. Döner bayatladı burada. Buyurun buyurun. Buyurun. Lan. Merhaba, kolay gelsin. Ne oldu teyze, niye geri geldin? Bir döner ve bir kola alabilir miyim? Tamam, döner normal döner mi? Tamam. Normal döner istiyor. Normal döner istiyor. Normal döner. Hemen hemen şöyle teyzeme ben bir en güzel bir şöyle döner hazırlıyorum. Bir döner ne istedi? Kola istedi. Al bakayım teyzem. Al bakayım teyzem. Teşekkürler. Rica üstü kalsın. Sağ ol, sağ ol, sağ ol. Emekli maaş yattı herhalde. Buyurun, buyurun, buyurun. Korkuyorum lan şuradan biri girecek diye sürekli. Ne ne. Merhaba. İki tane gazoz alabilir miyim? Gazoz mu? Tabii ki de gazoz alabilirsiniz. Tabii ki de, tabii ki de bakın nasıl nasıl döndürüyorum elimde ben gazozu, görüyorsunuz bakın. Hop. Az önce dükkanın girişinde o oyalanan bir adam gördüm. Beni biraz ürpetti. Neyse, kolay gelsin. Hangi dükkan? Benim dükkanın orada mı? Allah belasını versin. Kim lan o? Lan ortaya. Korkmaya başladım şu an yavaştan. Evet. Hanımefendi merhaba, hoş geldiniz. Bir döner yanına da bir kahve alayım ama döner marulsuz olsun. Ketçap ve mayonez de çok iyi olur. Ketçap ve mayonez de çok iyi olur. İçinde olsun mu olmasın mı? Marulsuz döner. Ketçap, mayonez, tamam. Anladım herhalde. Marulumuz yok zaten. Var mı burada şeyimiz, domatesimiz? Yok. Al şuraya koydum. Et verelim şöyle bir et. Tamam. Marul koymayacaktık. Tamam. Ne istiyorsun? Kahve istiyorum bir de. Tamam, hemen şuradan bir tane kahveni biz koyalım şöyle. Ketçap mayonez istemişti bir de. Tamam, sorun yok, sorun yok, sorun yok. Bir şey olmadı hanımefendi. Tamam. Bir ses geldi. Ne oluyor lan? Kim geliyor? Arkana bak. Şey, arkama bakayım. Korkutacaksın değil mi? Ben paramı alayım sonra bakacağım. Korkutmadı, tamam. Ne oluyor lan? Işıklar mı gitti? Hayda. Ya bu belediye var ya, bu belediye çalışmıyor. Elime şu bıçağı alayım da. Gel lan. Bak nasıl çeviriyorum. Kim gelecek lan? Kapı çalıyor. Şuradan bakalım önce bir. Şurada biri duruyor. Ne var lan?
Evet, oyunumuz <laughs> buraya kadardı herhalde. Evet, güzel bir oyundu. Beni izlediğiniz için çok çok teşekkür ederim arkadaşlar. Videoyu beğenip yorum yapmayı unutmayın.
Yok ya.
Ve ayrıca kanala abone olursanız çok mutlu olurum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.